Merhaba sayın seyirciler. Bugün sizlerle bir sülüğü evolution yapacağız. Görelim yeni formu nasıl olacak Megamorph sülük. Şu an bizde 90 evolution var. 90 evolution'a bakalım hangi sülükler oluyor. Evet arkadaşlar, Dome Speaker oluyor. Bakalım başka hangileri oluyor. Ve Force Funk da oluyor. İsterseniz arkadaşlar Force Funk'ı evolution yapalım. Şimdi Force Funk'la oynayalım bakalım görelim nasıl oluyor. Nerede yaşıyor? Evet, buradasın. Oynayalım bakalım görelim nasıl oluyor.
Evet arkadaşlar, biraz beklememiz gerekecek. Genelde bütün hepsini hortlak sülükler götürdükte böyle oluyor. Hem de size bir tüyo vereyim arkadaşlar. Kırmızı kutuyu istiyorsanız maça girmemizden önce hepsini hortlak sülük götürmeniz lazım. Hepsini hortlak sülük götürdükten sonra şansınıza kırmızı sülük çıkma ihtimali çoxalıyor. Arkadaşlar, size bir taktik vereyim. Hortlak örümcek sülüğüyle hortlak enerji sülüğünü götürdükte hortlak enerji sülüğünü götürdükte hortlak örümcek sülüğünü ilk atışta onu yapıyorsunuz. Sonra ardınca can sülük, enerji sülüklerini, hortlak enerji sülüklerini kullanarak onun canını alıp kendi canınızı ekliyorsunuz ve böylelikle çabuk bir şekilde onu yok etmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Reklam bitsin arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, umarım anlamışsınızdır. Tabii hepsi hortlak sülük olunca geri dönerken de fazla beklememiz gerekiyor. Neyse arkadaşlar, bu çok uzun sürecek gibi gözüküyor. Videomu burada kesiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.